Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Avcılar'dan size seslenmekte. Altınoluk Avcılar bölgesindeyiz. Size üç yüz elli metrekare arsa içerisinde açık otoparkı olan elli beş metrekare taban oturumuna sahip üç katlı bir müstakilimizi tanıtacağım. Çok geniş bahçeye sahibiz. Normalde en başta giriş kapısından başlıyoruz ama bu sefer bahçeyi gösterelim, sonra içeriye girelim dedim. Açık otoparkımızı görebiliyorsunuz. İki tane birbirine yakın tam müstakil villamız var. Buradan iki villayı ayıracak bir duvarımız olacak. Arkaya doğru geçelim, bahçeye doğru geçiş yapalım. Binamızın dış mantolamaları beyaz olarak tasarlanmış. Yine duvar boyama, duvar ledlerimizden mevcut. Hemen arka tarafa geldiğimiz zaman bakar mısınız? Çok geniş bir bahçe alanımız var. Buraya şu an çim çalışmaları yapılıyor. Peyzaj alanları yapılacak. Bir tane zeytin ağacımız var. Büyük limon ağacımız, limon çamlarımız olacak buralarda. Hemen burada baktığınız zaman odamızın penceresini burada görebiliyorsunuz. Monoblok panjurlara sahibiz. İçeriye doğru devam edelim biz. Burada bir tane zeytin ağacımız var dedik. Bir de burada zeytin ağacımız var. Aynı zamanda yan taraflarda da led aydınlatmalarımız da mevcut. Yani sabah akşam burada aydınlığımız var diyebiliriz. Şimdi evimize giriş yaptığımız kapıdan itibaren başlayalım. Gayet kaliteli ve sağlam bir kapıyla, çelik kapıyla giriş yapıyoruz. Ayna tipli bir kapı. Hemen ben direkt salon mutfak alanına geçiş yapalım diye düşünüyorum. Salon mutfağımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz metrekare net kullanım alanına sahip. Yerden ısıtma, havuz ledlerimiz var. Aynı zamanda güzel bir ada mutfak çıkıntımız var. Yani burada masaya da ihtiyacınız yok. Hem burada e, yemeklerinizi falan kalabalık olmadığınız zaman burada yiyebilirsiniz. Evyemizi siyah tonlarda kullanmışlar. Led aydınlatmalarımız burada da var ve amber rengi kullanmışlar. Çok güzel olmuş. Şimdi buranın bir güzel avantajını söyleyeyim. Bu katımızdan bile deniz manzaramız var. Direkt geçelim bu tarafa, gösterelim istersen. Şurada ayakta durduğum yerde bile deniz manzarasını çok net bir şekilde görebiliyorum. Zaten e, monoblok panjurlarımızı da söyledik. Üst kata doğru ufak ufak geçelim artık. Kapılarımız lake. Zaten artık bunlar villalarda olmazsa olmaz. Çok da anlatmak istemiyorum onları. Burada güzel bir portmanto alanı bırakılmış. Ayna bırakılmış kapıdan çıkmadan önce kendinize belki bakmak istersiniz diye. Hemen burada küçük bir yarım banyomuz mevcut. Gayet güzel, bu tarafa doğru da böyle bir boş alan bırakılmış yine.
Hemen bu katımızda, yani ben çok beğeniyorum, her defasında da kesinlikle olması gerektiğini düşündüğüm bu katımızda da bir odamız mevcut. Bu odamız ana yatak odası gibi ebeveyn banyosuna da sahip. Şöyle ışıklarını açmamışım, onları da açayım. Ebeveyn banyomuz da gayet ideal boyutlarda. Şöyle zaten küçük bir duşakabin yeterli olmuş burada. Üst kata doğru devam edelim. Burada ha, şunu atlamayalım. Şurada da küçük bir vestiyer alanı, daha doğrusu ayakkabılık bırakılmış. Belki hani daha katlanabilir. Bunların hepsi tamamıyla sizin tercihinizde. Küçük led aydınlatmalarımız, sensörlü ledlerimiz var. Evimizin birinci katına geldiğimiz zaman daha burada spot ledlerimiz bizi karşılıyor. Hemen sol tarafında güzel bir misafir odamız var. Çocuk odası da yapılabilir. Fransız balkonu bırakılmış. Güvenlikli bir yer açıkçası baktığımız zaman. E, yer aynı zamanda fayans, parke görünümlü fayansımız var. Islak zemin. Yerden ısıtmada ıslak zemin biraz daha faydalı olacaktır diyebiliriz. Buraya geldiğimiz zaman evimizin ana yatak odalarından bir tanesi bu. Yine ebeveyn banyomuz var ve burada yine deniz manzaralı bir balkonumuz var. Şöyle baktığımız zaman günden güne, yani daha doğrusu kattan kata deniz manzaramız daha da artıyor. Bir de terasın deniz manzarasını görmenizi istiyorum. O da çok az kaldı. Birazdan oradayız. Bu kattaki şu odayı anlattık, buraya geldik. Ha, ebeveyn banyosunu atladık. Ben de diyorum neyi atladım? Burada akordeon tip bir duşakabinimiz var. Hemen bunun arka tarafında, istersen içeriye gir abi. Burada bir banyo dolabımız mevcut. İstenildiği takdirde led de döşenilebilir buraya. Onu müteahhitimiz size bırakmış, isterseniz döşersiniz diye. Yalnız kullanılan tonu görebildin mi? Burada daha detaylı verelim onu. Şu mavinin ne kadar güzel olduğuna bakar mısın? Burada bulaşık makinesi... Ben bunu niye hep karıştırıyorum? Çamaşır makinesi için bir alanımız var. Artı kurutma makinemiz için yine alanımız var. Ve kullanılan mavi gerçekten çok hoşuma gitti. Burada yine akordeon tip bir duşumuz var. Burada da güzel nişler bırakılmış. Şelale duş başlıkları, havalandırma penceresi. Bence banyolarda bu bazen atlanılabiliyor. Yani mimari durumdan kaynaklı atlanılabiliyor. Bence olması gerekiyor bu havalandırma penceresinin. Ben nedense fanı yeterli bulmuyorum orada. Şimdi burada da küçük bir balkonumuz var. Arka bahçemizi görebiliyoruz. Aynı zamanda şu an kameramın tam bulunduğu yere kombi alanı bırakılmış. Kombimiz de burada kalabiliyor. Burada bile, abi şurayı gösterir misin? Ne kadar güzel bir dağ manzaramız var bu arada bile. Deniz manzarasından ziyade dağ manzarası da gayet güzel. Evet, yukarıya doğru çıkalım.
Aralarda böyle buz aydınlatma pencereleri bırakılmış. Temizliği de kolay olacaktır buzlu cam kullanılması. Güzel olmuş o yüzden. Burada bir depolama alanımız var. beş artı bir. Ben fiyatını belirtmedim değil mi? Gene unuttum. on sekiz milyon fiyata sahibiz. Pazarlığımız tabii ki de mevcut. Burada bir depolama alanımız var. Bayağı geniş aslında. Buraya kadar gidiyor. Çok net gözüküyor mu bilemedim. Evet, ışıklarımız yandı. İnşallah güzel gözükmüştür. Bir de bu katta bir odamız var. Son kat odamız çatı katı konseptli. Bakar mısınız böyle? Çatı katı direkt buradan nizami bir şekilde ayarlanmış ve teras alanımıza çıkalım. Aslında anlatmaya gerek yok diyeceğim. Biraz komik olacak. Bakar mısınız ya şu deniz manzarasının güzelliğine? Hani sadece o zannettiniz değil mi? Döner misin abi de arka tarafı? Bir de şu dağ manzarasına bak. Ya bilmiyorum ya, bunları gördüğün zaman insan niye yaşadığını hatırlıyor bence. Bu güzellikleri görmemiz gerekiyor. Hepimizin bunlara ihtiyacı var. Gayet geniş bir teras alanımız var. Gördüğünüz gibi buraya bir mutfak alanı yine bırakılmış. Arzu ederseniz mutfak kapaması yapılabilir. Burası yine kapatılabilir. Çatımız gayet kaliteli malzemelerden olmuş. Evin içinde kullanılan malzemelerin hepsi kaliteli. Buradaki banyomuzu da gösterelim. Sonra kapanışa gidelim. Bu katımızda da bir banyo olması buradaki oda için gayet ideal olmuş. O zaman kapanışa gidelim. Evet, videomuzun burada kapanışına gelmiş bulunmaktayız. Atladığımız bilgiler var mı diye düşünüyorum. Deniz mesafemizi söylemedik. Denizi gördüğümüze göre çok da uzak değilizdir diye düşünüyorum. dört yüz altmış metre kuş uçuşu bir mesafemiz var. Ee, elli beş metrekare taban oturumumuz olduğunu söyledik. yüz altmış beş metrekare net kullanım alanımız var. Bunun dışında balkonlarımız var. Ekstra geniş alanlarımız, kilerlerimiz, depolamalarımız da tabii ki de mevcut. Ee, bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bizi takip edin. Hoşça kalın.